Gerçi İçişleri Bakanı da adalet arıyor. Enteresan bir noktaya geldik. Herkesin ortak e, yani susamışlığı yaşadığı tek konu herhalde adalet. İçişleri Bakanı da öyle. Hatta Adalet Bakanı da aslında zaten buna işaret ediyor.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu
Bu, o, bu hafta çok tartışıldı. İşte Adalet Bakanı, şey İçişleri Bakanı Adalet Bakanı'na laf etti. Adalet Bakanı İçişleri Bakanı'na cevap verdi falan dendi.
yok mu sorun orada?
Ben ben e, Adalet Bakanı'nın e, o sabahki programda ettiği sözlerin hedefinin İçişleri Bakanı olduğuna inanmıyorum.
Şu mu, bana kimse cübbe giydiremez, hakim savcı cübbesi giydiremez diye.
E çünkü çünkü e, bir takım kuş türleriyle Adalet Bakanı'nın arasında çok ciddi problem olduğunu söyleyebiliyorsunuz, öyle mi?
Biz o kuş türlerini bu ekranda söyleyebiliyoruz. Tabii tabii.
Flamingo muydu?
<laughs> Pelikan diyelim biz.
Karga. Karga diyelim gel.
Yani.
Pelikan da fena sevimli bir kuş.
Yani işte yapacak bir şey yok.
Kıymetli bir kuş pelikan. Pelikan deyince kıymetli.
Etkili bir kuş. Yani başbakanı koltuğundan edebilecek kadar etkisi olan bir kuş.
Karga karga. Gerçi kargaya da haksızlık etmeyelim. Neyse kuş diyelim ya. Pelikan desen pelikana hakaret. Karga desen kargaya hakaret.
Flamingo desen ona yazık.
Flamingo desen flamingoya yazık. Dolayısıyla e, o klavyede oturup onu al bunu al. Bir zamanlar bunlar ekranda rahat rahat söylenirdi biliyorsun. Şimdi klavyeden yürüyor.
Evet, evet, evet.
Yani ben Cem Küçük'ü hatırlıyorum. Sabah o gidecek, aha ona da sıra geliyor bilmem ne falan.
Ha, o da biraz törpülemeye başladı ama dilini, üslubunu sanki.
Öyleydi.
Bana mı öyle geliyor bu?
Evet, törpüledi. E, hatta geçenlerde bir yayında arada bir sohbet imkanımız oldu. Gördüm ki çok törpülemiş. Yani ben bir e, abim bir yayına gitmişti bir televizyona. Orada yanındaydım. Arada konuşurken gördüm ki çok törpülemiş. Ama şey e, dolayısıyla tabii o da takar.
Cem Küçük de mendil takar, yanlış mı hatırlıyorum?
Dolayısıyla şey e, Adalet Bakanı'nın ben onları hedef ama öyle bir zamanlama oldu ki gece İçişleri Bakanı öyle bir sistemde bulununca.
Yazıyor.
E şimdi İçişleri Bakanlığı'nın hadisesinde en başta teslim edelim. Annesi e, bu terbiyesizlik ve ahlaksızlık dolayısıyla hepimizin annesidir. Ve her birimiz de
Kınamamız gereken bir şey. Olmasını tabii ki istemediğimiz bir şey.
yani bak, Sayın Bakan'ın annesinden bahsederken ellerinden öperiz diye mesaj vermeliyiz. Bu böyle aşılır. Ama aması şu. E, bu ülkede Mustafa Kemal'in annesine hakaret edildiğinde e, susmak da bugün o tweet'i atan alçağın alçaklığı gibi bir alçaktı. E, bu ülkede e, anne olan siyasetçilerin namusuna dil uzatılırken susmak, hatta bunu bir de siyasi malzeme gibi kullanmaya kalkmak da Sayın İçişleri Bakanı'nın o muhterem kıymetli annesine hakaret eden alçağın alçaklığı kadar bir alçaktı.
Evet.
Dolayısıyla bu bunlara susa susa, bunları yuta yuta yürüyen herkes bu gerçekle ve bu ahlaksızlıkla mutlaka karşılaşır.
İşte bumerang gibidir. Dedik ya başta, dediniz ya, dönüp dolaşıp size de bir şekilde, ya hukuksuzluk da böyle bir şey.
Bu, bu. Çünkü evet, aynen öyle, aynen öyle.
Gelip dolaşıp sizi vuruyor zaten.
O ahlaksızlığı yapan, o, o terbiyesizliği yapan adam bugüne kadar yaşanan ahlaksızlıkların bedelsiz kalışından cesaret alarak yapıyor onu.
Tabii.
Bir şey başıma gelmeyecek diyor ya.
Ondan öyle, ondan dolayı yapıyor. Yani karşısındaki iktidardan biri, İçişleri Bakanı veya şey değil, umursamıyor onu.
Tabii.
E bakıyor ki herkes herkese hakaret edebiliyor. Herkes herkese. Ya Cumhurbaşkanı'nın e, kendi partisini tercih etmeyen milyonlarca insana terörist muamelesi yaptığı ülkede böyle ahlaksızlar çıkıp insanların annelerine, kardeşlerine, sevdiklerine hakaretler edebilme hakkı bulur kendinde.
Atış serbest diyor. Tabii, tabii.
Balık baştan kokar çünkü.
Bu, bu cüreti bulabiliyor. Bakan olsam ne yazar, ne yapmalıyım diyor. Millet devlet işleriyle boğuşurken anasının namusuna sahip çıkamamak ne ifade eder? Tweetimle yeniden alınırsa da provokasyon sayacağım diye de bir tepkisi var Bakan Soylu'nun.
Ben ben Sayın Bakan'la ilgili e, enteresan işler oldu. Yani bir şey var orada ama ne olduğunun adını koyamıyorum.
Şöyle mi acaba, yanlış okuyor muyum?
Bir şey var.
Yani e, daha öncesinde Bakan Soylu ile ilgili herhangi bir şey olduğunda ki buna Omuz hadisesi, işte diğer Berat Albayrak'la rekabeti vesaire bunlar da dahil olmak üzere Bakan Soylu'ya çok sahiplenme durumu vardı. Sahip çıkma durumu vardı. Ya bu hadisede çok sanki bu kadar çok Bakan Soylu'nun elini tutmadı A K P'liler. Yanlış mı okuyor?
Şimdi orada orada şöyle bir şey oldu. Ee, Genel Sekreter Yardımcısı herhalde değil mi?
Evet.
Ee, Genel Sekreter Yardımcısı.
Doğru.
O onun tweet'i doğrudan e, Süleyman Soylu'yu hedef alan, yani bir telefonla ulaşabileceğin e, insanlara, yani Adalet Bakanı'na, o öyle algıladı, Adalet Bakanı'na mesaj gibi algılamış.
Evet, tam şöyle diyor.
Buyurun.
Yasin Bölükbaşı'ndan bahsediyorsunuz.
Evet.
Bir telefon ötede olan kişilere meramını buradan anlatmaya kalkıyorsan niyetin sorgulanır.
Ha, bu e, bak dikkat et. Ara ara ufak tefek şeyler olurdu. Fakat Adalet ve Kalkınma Partisi'nde hep şöyle bir yapı vardı. Bu, bunlar, bunlar basit işler değil.
Tek yumruk olma hali. Tabii, tabii.
Bunlar basit işler değil. Yani tuhaf kavgalar ve şimdi o seviyede, hani Tayyip Bey için de kıymetli biri, o seviyede böyle bir şey gelince muhtemelen herkes bir şöyle bir durdu, durun bakalım hele, yani çarşı karışacak mı, kim ne yapacak?
Pozisyon alıyorlar. Tabii.
Dolayısıyla e, burada çarşı karışacak mı, dur bakalım hele kim ne diyecek diye beklemeyenler yine muhalifler oldu.
Tabii.
Yani bu iktidara muhalif olanlar, yani Süleyman Soylu'nun siyaset biçimine muhalif olanlar, yanı başındakilerden daha atak bir şekilde, daha hızlı ve daha içten bir şekilde annesine saygılarını ifade edip sahip çıktılar, arka çıktılar.
Ya.
E, işte bu, bunu, bunu iyi değerlendirmek lazım. Bunun kıymetini bilmek lazım.
Ne demektir bu peki?
Bu çok kıymetli bir şey.
Bu, bu muhalefetin ya da işte Süleyman Soylu'yla aynı noktada buluşmayan insanların bu konudaki ortak duruşunun kıymeti ayrı.
Bu çok kıymetli bir şey.
Ama bir yandan da A K P içerisinden böyle bir tepkinin geliyor olması ve ona göre bir pozisyon alma ihtiyacı hissedilmesi ya da sessiz kalınması.
Şimdi bazı isimler var ki AK Parti içerisinde.
Bir afet mi geliyor?
Tayyip, oraya geleceğim.
Bu afet kimin afeti? Heh.
Tayyip Bey'in, Tayyip Bey'in gözünde kıymetli olan isimler bu tür şeyler yaptığı zaman o zaman o bir balans ayarıdır bir defa. Öyle okunur yani. Bu, bu gayet açık.
Kime bir ayar veriliyor, ayar yapılıyor?
E orada Süleyman Soylu'ya bir balans ayarı yapılmış. Şimdi Süleyman Soylu'nun ertesi gün e, katıldığı o emniyetteki şeyin ardından ettiği sözü çok önemsiyorum.
Bu ne için buradayız? İşte afet hazırlıkları için. E, afetin ne zaman nereden geleceği belli olmaz gibi bir söz ve bunu tebessümle söylüyor.
Evet, evet.
E, orada başka bir şey söylüyor Süleyman Soylu.
Başka bir afetten bahsediyor.
Evet, başka bir şey söylüyor ama ne söylediğini bilmiyoruz. Zaman içerisinde göreceğiz.
Bilmiyorsunuz ama çıkarımınız, tahmininiz var mı?
Ben son dönem e, Tayyip, mesela bak e, Meral Akşener Tayyip Erdoğan'la ilgili bir tweet attığında büyük bir hararetle devreye girip e, pozisyon aldı Sayın Soylu. Onun dışında son dönem inanılmaz bir P R çalışması var.
Hem nasıl? Ve siz hep bir anlamı olabileceğini bunun ifade etmiştiniz.
E, anlamı var bunların. Bir, bir çabası var Süleyman Bey'in. Yani bilmiyorum, yan, yanılıyor da olabilirim ama bir çabası var. Bir şey hissediyor. E, o geliyor gelmekte olan ne ise ona karşı bir önlem alma ihtiyacı hissediyor sanki. E, ve o günde afetin ne zaman nereden geleceği belli olmaz şeklindeki ifadenin o tebessümle birleştirilip değerlendirildiğinde ben e, Süleyman Soylu ismiyle ilgili bir şey olacak gibi hissediyorum. E, genellikle de hissettiklerim oluyor. Yani hissediyorum derken hani burada işte şu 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 somut olmadığı için bu şekilde açık konuşamıyorum ama ama bir şey var orada.
Değil.
Orada bir şey var.
Hiçbir şey olmasa bile kesinlikle bir şeyler var <laughs> diyorsunuz yani.
Bilmem. Belki de belki de affını istemiş olanlardan birinin tekrar geri dönüşü için belki de başka birinin gitmesi mi gerekir bilmiyorum.
Nasıl bir sözmüş bu Ali İhsan Yavuz'dan? Ali, e, affı istenenlerle ilgili bir daha söyleyin.
Affını isteyenlerden birinin belki önümüzdeki günlerde geri dönüşü öncesinde başka birinin affedilmesi mi gerekir? Onu bilmiyorum.
Of, çok karmaşık oldu. Bir dakika.
Hiç karmaşık değil. Omuzdan hareket et.
Görevden alınma gibi bir şey mi çıkacak bunun sonucunda?
Omuzdan hareket edelim.
Tamam, Berat Albayrak'tan bahsediyorsunuz ama bir, bir, ama şöyle bir şey, affı istemek meselesi şöyle bir şey.
E sen de dök iyice. Heh, heh, iyice dök.
Bir yandan da Bülent Arınç da Berat Albayrak'tan sonra tabii istifa etti ya İ Y İK'ten, Yüksek İstişare Kurulu'ndan. O yüzden diyorum.
Yok yok, Bülent Arınç'la ilgisi yok canım.
Bu iş bir görevden almaya doğru mu gider?
Bilmiyorum işte, yani adını koyamıyorum ama bir, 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 bir şey var orada, bir şey oluyor.
Kabine değişikliğinde çünkü konuşuluyor.
Ama ne olduğunu bilmiyorum. Bilgi sahibi olmadığım için sadece yorum üzerinden yürüme.
Fikir sahibi olamam diyorsunuz.
Evet, yani var bir fikrim elbette. Yani bir tahminim var ama bu bir bilgi, somut bir şeye dayanmıyor ama bir şey hissediyorum orada.
Bu aşırı ilkeli tutumunuz var ya, ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bu bak, hayır, ilkeli ilkeli tutum değil.
Ama öyle şimdi.
Bu e, ya şimdi çok iddialı konuşabilirim. Bu hemen burada söyleyebileceğim şeyler hemen şimdi pıt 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 birkaç yerde manşet olabilir falan filan.
Olur tabii.
Bu beni meşhur eder. Anlatabiliyor muyum? Bu beni daha böyle bir şey, derdim o değil. Derdim sorumlu konuşmak. Derdim makul mantıklı bir şey söylemek.
Sonra diğer kanallardan aranırsınız falan. Sonra buraya gelmezsiniz, <laughs> ne olur ne olmaz aman diyeyim.
Oo, taş kime gitti?
<laughs> Bilmem. <laughs> Bilmem mi?
Nereye? Bir taş var burada.
Yani bu kanalda da görmek isteyeceğimiz pek çok insanı ben diğer tırnak içinde o büyük büyük kanallarda.
Kim? Kim onlar?
Yani vardır herhalde, bilmiyorum.
Açık söylesen, bak seninki bir bilgi ve somut bir şeye dayalı.
<laughs> Aradığımızda gelsinler o zaman, burada ağırlarız çok kişiyi.
Kim?
Bilmem, sizin de yanınızda yerinizdeki insanlar olabilir Murat Bey ya.
Ha, İYİ Partililer için mi söylüyorsun?
İYİ Parti'den de bazı isimler gelsinler buraya.
Niye gelmiyorlar mı?
Gelmiyorlar galiba. <laughs> Yani mesela Söz Meclisi'nde görmüyorum ben çok fazla onları.
K R T'ye mi gelmiyorlar? Davet ediyorsunuz ve İYİ Partililer K R T'ye gelmiyorlar.
Ediyoruz, ediyoruz. Ya da başka yerlerde oluyorlar belki ya da işte onlar daha mı önce çağırmış oluyor, ne oluyorsa K R T'ye de başka zaman deniliyor belki.
Şimdi tabii görevim ve konumumdan dolayı ne diyeceğimi merakla bekliyorsun.
Nereden nereye getirdim? <laughs> Tabii.
Sonuna kadar sizden yanayım.
Güzel.
Sonuna kadar sizden yanayım.
Güzel.
Olmaz. Öncelikleri olmalı. Çünkü e, hiç kimse telefonlarını çaldırmazken e, buradaki arkadaşlarım ve buradaki meslektaşlarım telefonlarını çaldırıp iki kelime söz hakkı, söz imkanı taşıyorlardı ve bir sürü bedeli göze alarak. Dolayısıyla eğer böyle bir şey oluyorsa ben tabii işin e, parti açısından bu boyutunda e, pek yokum ama e, o konuda e, konuşulması gereken isimlerle de konuşurum, hatırlatırım.
Tabii.
Bir şey olduğu kanaatinde değilim ama bir boşla, bir ne diyeyim, bir boşlama varsa bile buna engel olmak lazım. Çünkü e, ben hep e, vefa ve vicdan hafızasından, arşivinden bahsederim.
Evet, bu kıymetlidir bence.
Bu önemlidir.
Önemlidir.
Bu önemlidir. Yani bugün bugün büyük büyük kanallar çağırıyor diye e, kimse yani ekranında bir saniye görüntü vermezken, sayfalarında bir santimlik yer ayırmazken bedel ödemeyi göze alarak e, o imkanı veren insanlara karşı e, taşıyacağınız vefa, yarın bir gün iktidar olduğunuzda milletinize karşı taşıyacağınız vefa ile aynı şeydir aslında.
Bu her zaman da gereken bir şeydir belki.